Hanımlar beyler, günün son yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar merhaba İlker Bey.
Merhaba İbrahim Bey.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Bir değişiklik yok, aynı. Bayağı eğlendim. Yarışmayı izlerken arkadaşlar müthişti gerçekten.
Gerçekten mi? Harika. Evet, çok tatlılardı.
Zaten amaç eğlenmek. Hepimizin amacı eğlenmek.
Neler yapıyorsunuz İlker Bey?
Ben yaklaşık 20 yıldır satış sektöründeyim. Şu anda da bir Fransız gaz firmasında bölge satış yöneticiliği yapıyorum.
Çok güzel.
İlginç bir iş yapıyoruz.
Evet.
Allah'ın havasından gazları üretip satıyoruz.
Falan. Helal olsun size. Gerçekten.
Genelde bizden gaz alan müşterilerin temelde itirazları bu. Allah'ın havasından para kazanıyorsunuz değil mi? Evet.
<laughs> Öyle gelişmiyor olaylar.
Gerçekte de öyle gibi bir şey de.
<laughs> Öyle gibi bir şey mi?
Yok, teoride öyle bir şey. Sadece teoride öyle bir şey.
<laughs> İyi bari.
Pratikte öyle. Öyle bir anlaşmamız yok. <laughs>
<laughs> Hay Allah. Peki kelimelerle aranız nasıl?
İdare eder. Keyif alıyorum kelimeler.
Hı hı. Zaten 9600 puanla birinciliği kaptırmışsınız yani.
Evet. Sormayın. Saniyelerle kaptırmıştım. O da böyle bende minik bir uhde, tatlı bir hırs, tatlı bir heyecan da tuttu bende.
Evet. <laughs> Harika. Siz yalnız da gelmediniz stüdyoya.
Evet, sevgili oğlumla ve sevgili eşimle beraber geldim.
Harika.
Rüzgar Ali burada. Beni destekliyor, babasını destekliyor.
Süper, zaten kameranın arkasında şu an gülümsüyor sevgili izleyenler.
Ne güzel, ne güzel. Zaten amaç ona bir hatıra bırakmak babasına. İkinci kez.
Harikulade. İkinci kez <laughs> ilkine şahit oldu mu?
<laughs> Maalesef 23 Nisan'ına gösterisine denk geldi. Dolayısıyla o burada olamadı ama uzaktan izledim.
Ha. Anladım, tamam. Yani izleyebildiğini en azından.
Tabii canım.
Tamam. Peki ne yapalım? Başlayalım mı ufak ufak?
Siz nasıl isterseniz ben hazırım.
Öyle istedim. Vallahi şimdi niyeyse öyle bir geldi.
Süper. Başlayalım o zaman.
<laughs> Peki hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Taneli veya toz durumunda olan maddelerin kalınını incesinden ayırmak için kullanılan bir alet.
Elek.
Elek doğru cevap. Dört harfli ikinci kelimemizin sorusuna bakacağız. Batı kökenli bir sözcükmüş kendileri. Kalın, ağır gramajlı, parlak, düzgün, pürüzsüz bir tür kağıt.
Kuşe.
Kuşe doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevap istiyoruz şu soruya. Eklenmiş parça, ek.
İlave.
İlave doğru cevap. Yine beş harfli tek kelime bir cevap rica ediyoruz. Buyursunlar. Dikiş nakış işlerinde kullanılan genellikle altın yaldızlı ince tel.
Telkari.
Değil değil. Hiç oralara gitmeyin. Tabii daha basit.
Bakır.
Yok, o kadar da geri gelmeyin.
Tamam.
<laughs>
Şimdi bakırı işleyeceğiz. Telkariye geleceğiz.
Evet.
Arada bir yerde ısıtacağız.
Altın yaldızlı ince tel. Böyle saç olur. Kadın ismi olur. Bu evet.
Harf alayım.
Harf verelim. Hiç uğraşmayalım.
Harf alayım.
S.
Saçak.
Değil.
Sırça.
Değil. Bir harf daha alın.
Alayım tamam.
Alın alın, ne olacak? 26 tane harf var.
Sırma.
Sırma doğru cevap.
Altı harflilerdeyiz. Yapım eki almış bir kelime soruyoruz şimdi bakalım. Motor sporlarının sembolü olan bayrağı niteleyen söz.
Gamalı bayrak.
Değil. <laughs> Gamalı mı?
Bomba.
<laughs> Hayır.
Değil mi?
Ama yani çok bu sese benzer bir şey. Bayrağı hatırlayın.
Gama yok mu onda?
Hayır efendim.
Neli bayrak?
Nasıl? Ne var üstünde onun?
Ne var?
Kare, siyah beyaz kare var ya.
Tamam.
Ne o? O bir oyun şeyi ya, tahtası gibi düşünürseniz.
Ne?
Hangi oyunun tahtası?
Satranç tahtası.
Diğeri?
Dama.
Heh.
Damalı bayrak.
Evet, <laughs> damalı bayrak.
Gama. <laughs> Gamalı dedim. Evet, tamam.
Evet efendim, altı harflerdeyiz. Yine tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım nasıl bir soru. Yakıldığında elde tutulan havai fişek.
Maytap.
Maytap doğru cevap. 7 harflilere geçtik efendim. Birleşik bir kelime soruyoruz şimdi. Bakalım nasıl soruyoruz.
Bakalım.
Arapça kökenli nezaret sözünün Türkçe karşılığı.
Hapis.
Değil değil. Ondan bir önce.
Ne? Nezarete.
Ha. Süresi var.
Gözaltı.
Aha. Gözaltı doğru cevap. 3500 puanımız var İlker Bey.
Hı hı.
2 dakika 34 saniyede süremiz var. Yolunda gidiyor her şey.
Sanki.
Patlamazsak.
Ne olur ne olmaz.
Aynen. Efendim 7 harfli ikinci kelimemizin sorusu gelecek. Tek kelime bir cevap istiyoruz sizden. Hangi soruyla istiyoruz ya onu bir görelim. Coşkun duygu devinimi. Yok yok.
Buhran.
Hiç hiç. Çok basit düşünün. Coşkun duygu.
Mutluluk. Mutluluk.
Başka? Mesela buraya geldiniz.
Heyecan.
Buyurun. Heyecan doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. Batı kökenli bir sözcük soruyoruz. Soralım madem soruyoruz. Kabıyla birlikte satılan bir malın kabı için alınan ve kap geri getirildiğinde alıcıya verilen para.
Depozito. Depozito.
Depozito doğru cevap. Yine 8 harfli iki kelimeden oluşan birleşik yazıldığı da görülen bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin soru. Trafik için kamunun yararlanmasına açık olan arazi şeridi, köprüler ve alanlara verilen ad. Ne bunlar?
Karayolu.
Evet.
Hı.
Karayolu doğru cevap.
Karayolu.
<laughs> 9 harflilerdeyiz. Arapça, Farsça karması bir sözcük soruyoruz. Soralım.
Arapça, Farsça.
Evet. Belgelenmiş adres.
İkametgah.
Bravo, doğru cevap ikametgah. Yine 9 harfli tek kelime ve yoksunluk eki almış bir sözcük. Gelsin soru.
Sıkıntı çekilmeden, güçlükle karşılaşılmadan yapılan, eziyetsiz.
Zahmetsiz.
Zahmetsiz doğru cevap. 10 harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevap isteyeceğiz İlker Bey'den. Soruya bakalım da isteyelim. Halk arasındaki yaygın kanıya göre herkesin hak ettiği düşünülen yeni bir imkan veya bir başka fırsat.
Halka.
Yani efendim, evet, evet.
İki kelime mi bu? İki kelime mi?
Çok şey, yani çok basit değil.
Yeni hayat.
Yani işte Allah.
<laughs> Böyle bakar mısın?
<laughs> Bir hata yaptınız. Bir başka fırsat daha çıkıyor.
Hayır, fırsat. İkinci şans.
İkinci şans doğru cevap.
Ha.
Son sorumuz geliyor. İki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir deyim soruyoruz şimdi. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz. İşçiler için iş yerine giriş ve çıkışta gelip gittiklerini bir makine aracılığıyla belirtmek.
Kart okutmak gibi bir şey de.
Aynen öyle.
Kart okutmak. Kart okutma. Ha, kart basmak.
Yok, ikinci kelime... Heh, kart basmak doğru cevap.
<laughs> 9600.
Tarih tekerrür etti ve bu sefer kazandınız İlker Bey. Çok tebrik ediyorum. 9600 puan kazandınız. Gayet de iyi yarıştınız.
Teşekkür ederim.
Cayır cayır. Bihter Hanım bekliyordu ayağınız kayar mı diye ama maalesef sizin ayağınızı <laughs> kaydıramadı.
Bir dahaki sefer. Benim ikinci.
Aynen ikinci sefer beyefendinin, o yüzden çok tebrik ediyorum. Harika yarıştınız gerçekten ama muhteşemdi yarışmacılarımız.
Çok sağ olun.
Bence çok eğlenceli bir gün oldu sevgili izleyenler.
Bence de.
Biz beraber hafta finaline gideceğiz sizinle.
Memnuniyetle.
Aynı zamanda kelime polisleri de size bir kitap armağan ediyorlar. Diğer yarışmacılarımıza da bu kadar eğlenceli yarışmacıyı bir arada bulmuşken alkışlamadan bırakmıyoruz tabii.
Çok iyi.